Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyorum. Kanalıma eğer abone olmadıysanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel bir yerde doğdum. Bunu ilk olarak onu söyleyebilirim. Ama bir sıkıntımız var. O da yatak. Eğer arkadaşlar video kesilir, video kendi kendine kesilirse, eğer ben şu şeye dokunmadığımda eğer kesilirse şey olmaktadır. Belki kendisi yerim olmamaktadır. Hadi geçelim. İyi, iyi. Aman boşver, siz de anladınız işte. İyi izleme. İyi izleyenler. Onu bile söylemiyorum. Hadi siz anladınız. Çok iyi izleyin işte. Rahat izlersiniz bunu. Hedef bu ara 20 abone. Onu da söyleyeyim. Buna tam tanıma 50 like, 55 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve sonraki videom şey olacak. Kuşlar. Mesela kuşlar var ya, kırmızı kuş falan. Sesim kesildi. Ben karşıya geçmeden önce bir sömüreyim burayı. Ama sömürmeden önce bir eşya yapmalıyız canım. O önemli. Yapalım. Arkadaşlar bu arada benim şuradaki zırh falan yazıyor ya. Onun altındaki karakteri o benim karakterim. Arkasında YouTuber işareti var. Bunu bulabildim. Çünkü ben bir YouTuber'ım. Bunu söyleyeyim. Fazla fazla çubuk yapalım. Çünkü ondan sonra şey yapamıyoruz. Kılıç, balta, kılıç. Aman şey işte kılıç, balta, kazma, kürek. Çapa önemli değil. Çapayı ne yapacağım tabii. Ama her zamanki gibi olmaz olmamız. Yemeksiz de olmaz yani. Ha. Gel. Gel yemek. Aa, mama. Oh bari. Oo evet. Ya tavuk. Aa koyun koyun koyun. Dur civcivi de öldürelim mi? Annesiyle bir birlikte gitsin. Sen nereye gidiyorsun lan? Nereye kaçıyorsun sen? Hadi annesiyle birlikte gitti. Koyun koyun. Olmaz da olmasımız koyuncuğum. İşte fazla fazla yemek oldu. Ha, burada da tavuk var ya burada. Spawner var galiba. Hadi geçelim karşı tarafa diyecektim. Ana biz odun kazmayı unuttuk. 25 tane odun bizim neyimize yarayacak?
Hadi alalım. Bu ara yorumlara yatak yazanlara kalp atıyorum. Ben niye böyle dedim ben de bilmiyorum ama siz yine de ya da Minecraft yazın. Yatakla Minecraft yazsanız ikisinden birisini de yazsanız olur. Ama ikisinden bir sadece birini yaparsanız sadece kalp alırsınız. İkisini yaparsanız beğeni de alırsınız benden. Bu arada benim kaç günüm var? Bir. Hadi başlayalım. İki yöncük. Yöncük yöncük gel bakayım buraya. Arkadaşlar ben eskilerden böyle bir olay yaşadım. Koyunu öldürdüğümde tam tamına iki tane yün çıkmıştı. Yanımda da bir tane daha koyun vardı. Ondan da bir tane çıktı. O zaman sevinçten patlıyordum ben. Çünkü zaten etrafta hiç koyun bulamadım. Sadece iki tane koyun buldum. Benim kaç yünüm vardı? İki. Aha, yatak yapabiliyoruz. Yaşasın. Şuradan çiçek de alalım. Nara 4 dakika oldu la. Hatta dur 4 dakika değil. Nara 5 dakika oldu. Ama bu video biraz yarım saat gibi sürebilir. La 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 tıp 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 tıp. Dünya yarısı yok. Ha şimdi yüklendi dünyanın yarısı. Abi ben burayı uçurum sandım. Ama uçurum değilmiş meğer. Büyük bir çukur düşmüş buraya. Büyük bir çukur var burada. İşte düşünmem de geberip gitmiyorum bundan sonra. Beyaz ağaç gölü gene. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu beyaz ağaçlar çok uzun ve etrafta neden arı var? Kesin kovan var ama kovan nerede? Aa, kovan. Ne alsam mı ya? Aa, bakın şurada da varmış kovan. İki tane. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkama bile bakmam. Arkama bile bakmam. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaçabiliyor mu? İyi gelmeyin. Bismillahirrahmanirrahim. Ne bakıyorsunuz öyle?
Abi ben size bir şey okuyamadım. Aa, akıllı. Böyle cici akıllı olun, tamam mı? Ay bu tatlılıklarına bak ya. Çaktırmayın arkadaşlar. İyi iyi yırttık diyecektim. Diğer kovan nerede? Ha, şuradaymış. E ben yetişebilir miyim ki? Hayır, yetişebilirim. Bakayım. Olmadı, bir daha bakayım. Ya bal da dolu değil. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkama bile bakma, arkama bile bakma. Hey, hey, geliyor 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 geliyor. Oha, bunun içinde orada ordu varmış la bildiğin bunun içine. Gidin lan siz. Sizden korkan sizin gibi olmuş. Ana siz çok tatlı oldunuz şimdi. İnek. Gerçi Kurban Bayramı değil ama yemeğe çok ihtiyacım var. Odunu alsam mı ya? Aman boş ver. Sıbap. Ne yapsak ne yapsak? Aa, yatak. Bir de bizim boya yapabiliyorduk. Boya yapabiliyor mu abi? Şöyle koyalım. Boyamızı da koyalım. Kırmızı yatak. Hadi çok basitti ya. Az önce 5 saattir koyun arıyorduk. Şimdi burası da koyun cenneti. Alsam mı acaba ya? Şu dünyanın yarısı olmuyor ya. O zaman çok mutlu oluyorum. Aşağıda ne var ne yok onu bile biliyoruz en azından. Dur dur lan. Ne var aşağıda? Ne bakacağım? Koş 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 koş. Yine buralar inek de kaynıyor. Lan blok mu var senin önünde böyle takılı kalmış? O 14 tane ek daha ben farkında bile değilim. Az önce 5 dakikaydı. Ne ara 9 dakika oluyor? Ne yapayım? En azından yarım saat falan sürer bu ya. Bu oyun. Koş koş. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bir dahakinde böyle mesela konuş yeşile dokun Minecraft ama mesela diğer YouTuber'lar gibi Minecraft ama mesela ne diyelim, Minecraft ama köy konuşmam yasak, o falan da gelebilir. Oyun bakta kaldı galiba. Mesela şöyle Minecraft ama gri renge dokunamam. Ya da mavi renge dokunamam. Yok, mavi renk olmasın ya. Öyle garip güzel videolar da gelecek. Bazı YouTuber'lar şanslı. Aşağıda bir bok gözükmüyor. Ye bitirme. Mesela şimdi de yapalım. Minecraft ama mavi renge dokunmam yasak.